Bence AK Parti kazanır. Başka bir şey yok. <laughs> Tüm Solhan halkını bizi o bu hale getir. Başka kimse bu hale getiremez. <laughs> Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum.
Seçiminde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben AK Parti'nin bu son zamanlardaki durumunun değişmesi için yeni partilere bir öncelik vermesi lazım. Solhan'da DEVA herhalde seçimi götürecek. AK Parti bu kadar şey yaptı, zam var, millet zor durumda. Durumun değişmesi için AK Parti'nin gitmesi lazım. Emeklilere verilen zamlar 3 kere zam verildi. Neticede bakıyorsun yine 10 bin lirayı geçmemiş. Durum hiç iyi değil.
Şu an değişim şart. Yani iki dönem AK Parti Belediye Başkanı şu an başladı. Yani gördüğünüz gibi çarşı merkezini öldürüp esnafları bak gördüğünüz hale. Şu an bir esnaf iş yapmıyor. Değişim şart, hizmet yok. Şu an belediye yoksulluk var, ayrımcılık var. O yüzden artık tepki göstermek lazım.
Deliyiz abi biz. Ben 4 tane partiyi destekliyorum amcaoğlu. Benim dayım bir partide belediye encümenidir, amcam bir partide il encümenidir, amcaoğlum bir partide belediye başkanı adayıdır. Yani ben hepsine veriyorum. Kimsenin kalbini bırakmayacağım Allah'ın izniyle. Canımız sağ olsun. Daha önce verdiklerim de yandı. Abi hayrını görmedik bugüne kadar verdiğimiz oyların.
Abi AK Parti'ye vereceğiz.
Neden abi AK Parti?
AK Parti başkası yok. Hiç açıklama da yapmayacağım. AK Parti başka yok.
Abi biz AK Parti'ye vereceğiz.
Neden AK Parti abi?
Adam bana ilgi çok olmuş.
Ne gibi?
Mesela ben kadın olmuş, memnun bak emekli olmuşum. Daha kime vereceğim?
Deva Partisi'ye vereceğim. Nedenleri çok. Şu anda pahalılık var. Ekonomik durumu biliyorsun. Bertaraf. Abi bir emekli adam bugün evinden çıkamıyor. Aldığı 10 milyar maaştır. 10 milyar maaşla bugün ne yapabilirsin? Eskide bir emekli emekli olurdu. Herkes gidip de ondan bir ihtiyacı olsaydı gidip ondan kendine para borç ederdik. Bir ihtiyacını gideriyorduk. Bugün o millete muhtaç, o emekli millete muhtaç oluyor.
Deva Partisi'ne.
Neden Deva Partisi abi?
Daim adaydır. Belediye oylarımızı Deva Partisi'ne veriyoruz.
Daha çok erken Deva Partisi'ne.
Neden Deva Partisi abi?
Deva, değişim, yenilik.
Yeni değişim olsun.
Bölgemiz abi deprem bölgesi olduğu için değil mi? Deprem bölgesindeyiz. Geçen sene yaklaşık 200 bin kişi tane insanımız öldü. Karşıda abi şu an bina 9 katlı bina yapılmış. Ona abi serbest vermişler. Bak şurası abi yani blok hani üst kat vermemişler. Yani abi bunu önemli almıyorlar. Belediye olsun başka müteahhitler dahil olsun. Yani biz bunu dile getiriyoruz abi. Şimdi konuştuğumuz zaman da aynı şekilde oluyor abi. Bizi kötülüyorlar abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben AK Parti'ye böyle bir oy vermem.
Vermeyin.
Bir oy.
Neden abi?
Ya boş versen beni şey etme.
Belediye, Deva Parti abi, Deva. Deva abi değişiklik biraz olsun ondan sonra. Bu sistem ondan sonra happy happy ondan sonra biz eskiden AK Parti, şimdi biz oraya dönmüşüz ondan sonra abi.
İşimiz gücümüz ondan sonra elini işini herkes ondan sonra bir partide çalışması lazım ama şu an Deva Partisi abi.
Geçen sene 2019 seçimlerinde Allah'ın evinde insanlara söz verip sözünü yerine getirmeyen bir şahıs belediye başkanı oldu. Bak belediye başkanı. Diyor ki ben size konut yapacağım. Tek tek insanları kandırdı. Hepsi tamam, hiçbir konut yapmadı. Her eve gidiyor, millete söz veriyor, sizi işe alacağım. Ve belediye seçimler bittiği zaman kimse işe almıyor. AKP iktidarı yani insanları tam buradan soğutuyorlar. O yüzden değişim şart. Yani biz şu an Solhan belediye başkanısından şikayetçiyiz. Değişim şart. Yani bir hizmet de yok. Sadece 10 yıl içinde sadece aşağıda bir park yapılmış. Başka hiçbir şey yapılmamış.
Deva'ya veriyoruz.
Neden Deva abi?
Ha, eğitimli, kültürlü bir insan olduğu için.
Dem Parti var ya, süper götürü abi, süpürme. Dem Parti.
Neden Dem Parti?
Sağlam olduğu için. Öbür hep yalan dolan.
Ne varsa biz ona çalışıyoruz zaten.
Hangi parti abi?
AK Parti, AK Parti'ye çalışıyoruz.
Neden AK Parti abi?
Onun için maaşlı adam insan, onun için çalışmak istiyoruz zaten. Yakında muhtar adayı olacağım inşallah. Normalde inşallah teşekkür ederim.
Ben yeniden Refah Partisi'yim.
Neden yeniden Refah?
Yönetimindeyim ben. Yeniden.
Solhan Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Memnun değilim. Memnun olmazsam rakip olmazdım.
Abi tarafsız konuşacağım, genelleme yapacağım. Bütün partiler iyidir de ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. DEM Partisi'ne vereceğim. Hem fikirlerime hem düşüncelerime uyuyor. Hem de hani çalma yok, düzensizlik yok. Bir iş yaptıkları zaman para götürmüyorlar ya da yapamadıkları zaman yapamadık diyorlar. Kimseye iftira atmıyorlar, kimsenin arkasından konuşmuyorlar. Fikirlerinden netler. Benim düşüncem, fikrim bu.
Ben AK Parti'ye veriyorum abi.
Neden AK Parti abi?
Çünkü Allah razı olsun bak. Bu saatte burada dolaşıyorsak onlara borçluyuz. Vallahi biz memnunuz. Bak görüyorsun ne güzel dolaşıyoruz, ne güzel. Daha önce terörüydü, askeriydi, hepsi ortaklaşa çalışıyordular. Şimdi iyiyiz. Çok şükür. Güzel bir çalışmaları var. Gerçekten de yani buraya Solhan'a bak görüyorsun. Daha önce burası çöplük gibi yerdi. Doğru mudur? Şu anda bakıyorsun bak güllü gülistanlık. Hakkını yememek lazım kimsenin de.
Ben hiçbirine vermek istemiyorum.
Neden dayı?
Öyle abi. Hakkı hayatta vermem. Benim bir tek buraya istediğim Muharrem Aydın'dır. Çıkar çıkar alabilir. Parti değil, şahsıdır. O Deva Partisi'nde ben Muharrem Bey'i destekliyorum.
Deva Partisi'ne.
Neden Deva Partisi?
Kendi adayımız, kendi başkanımız. Mecbur ona vereceğiz. Bıktık AK Parti'den yeter. Babadan oğula geçecek değil ya. Bırak başka partiler de yapsın bu memlekete.
Deva Partisi abi.
İnşallah bu saltanat da yakın zamanda çökecek. AK Parti hayatı son bulacak.
Deva Partisi.
Ha?
Deva Partisi.
Deva Partisi'ne uymak istiyorum.
Deva mı DHP mi?
AK Parti, AK Parti.
Devam. Yeşil oy.
AK Parti. AK Parti'den Allah beni yok.
Ya bir defa ben AK Parti'ye hiç oy vermiyorum. Hiçbir zaman vermedim, vermem.
Size yakın olan parti hangisidir peki? Yani yakın bulduğunuz parti.
Ne diyeyim yani? Diyeyim dem diyeyim.
Ben konuşursam <laughs> benim özgürlüğüm kısıtlanır, onun için hiç konuşmayayım. Türkiye'de biliyorsun konuşmak bu kadar artık basit ve kolay değil. Onun için ben sessiz kalayım.
AK Parti. Hizmet yapıyor onun için.
Ne gibi hizmetleri var AK Parti?
Her şeyin vardır bak gördüğün gibi. Hele söyle ne yapmamış ki? Gerçekten yani ben şu anda ona vermek düşünüyorum.
Valla dayı biz ekonomik parti.
Ben hiç memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Bu belediye başkanı hiç bize bir şey yapmadı ki. Hiçbir şey yapmıyor bize.
Ben bilmiyorum ablacığım. O yüzden ben yorum yapamayacağım.
Peki hangi partiyi yakın görüyorsunuz?
Ben hiçbiri yakın görmüyorum. Hiçbiri.
Herkes kendine çalışıyor. Toplumun kültürü olmuş bu artık. Herkes kendine çevresine çalışır. Partiler milletin ruh derinliklerine giremiyorlar, temsil edemiyorlar.
Deva Partisi'ne veriyorum.
Neden Deva Partisi?
Ben bu hükümeti tercih etmiyorum. Anamızı ağlattı. Emekliyim, 10 taneye beni muhtaç etmiş. Bizi dilencilik hale getirmiş. Ben memnun değilim. Hayır, hayır, hayır. Hiçbir zaman memnun değilim.
Diğerlerinden çok farklı olduğu için. Mesela ırkçılıkta diğerleri ayrımcılık yapıyor, bu yapmıyor. İslami değerlere bu sahip çıkıyor, öbürleri kendi çıkar ve menfaatleri için kullanıyor. Mevki makama geldiklerinde halkın hakkına riayet etmiyorlar, adaleti uygulamıyorlar. Yani biz buna talibiz. Gelirsek inşallah icraatlarımız gösterecek.
Partiler İslami değerlere sahip çıkmıyor mu?
Menfaatin olduğu yerde bakıyoruz, o ikinci plana alınıyor. Bizim referans İslam'dır. Gelirsek inşallah görürsünüz.
Amcamın oğludur.
Memnun musunuz? Ne gibi çalışmaları oldu?
Şeydir, nedir? Halis Genç. Benim amcamın oğludur.
Tamam, memnun musunuz?
Ona veriyorum. Amcamın oğlu.
Çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Güzeldir inşallah.
Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Dayı ben siyasetçi değilim.
Hangisini yakın görüyorsun kendine?
Hiçbirini.
31 Mart belediye seçiminde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Şu an onu söylemesem ben.
Neden?
Yani benim seçimim bana kalsın. Özel.
Hangisini yakın görüyorsunuz?
Bilemiyorum.
Telefonla. Ne? Abi çekme, çekme onu.
1 Mart belediye seçiminde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Deva Partisi'ne.
Neden Deva Partisi?
Ben zaten adayım.
Solhan halkı sizi bayağı bir övdü de.
Ya inşallah bizim daha çok yani mesela altyapıdır, üst yapıdır, onların dışında biz daha çok sosyal belediyecilik yapmak istiyoruz. Ben eğitimciyim. Eğitim üzerine inşallah bizim çocuklarımız üzerine, kadınlarımız, engelli vatandaşlarımız. Biz onlarla ilgili inşallah büyük güzel projelerimiz var. Mesela her mahalleye bir bilgi evi yapacağız. Çocuklarımız oralarda öğretmenlerimiz eşliğinde. Kendi bünyemizden atanamayan öğretmenlerimizi alacağız. Orada çocuklarımızın okulda kalan ödevlerine, işte diğer derslerine yardımcı olacaklar. Şu bölgede bir spor salonu yok. 3 tane okul var. Biz oraya inşallah yani orada ortak kullanabilecekleri bir mesele, bir spor kompleksi. Çocuklar derslerini orada yapacaklar. Bizim Yüzen Adayı turizme kazandırma projemiz var. Mesela Solhan'a baktığınız zaman Solhan insanımızın ailesiyle piknik yapabileceği bir yeşil alanı yok. İnşallah birkaç yerde var. Onlarla ilgili projelerimiz var. Ya zaten biz geldiğimiz zaman milletimizle beraber yani yaptığımız her şeyi onlara sunacağız ya da onların bir istekleri varsa biz onları projelendireceğiz. Bir gençlik meclisi kurmayı düşünüyoruz. Onların o kariyer planlamasını inşallah onlarla beraber yapacağız. Seçmenlerimize şunu söylemek istiyorum. Biz yenilik için geldik. Bir değişim olsun istiyoruz. Onlar da bu değişimden yanalar. Onlar da bizim gibi cesur olsunlar. Biz bu inşallah bu işi onlarla beraber başaracağız. Solhan'ı daha iyi yerlere götüreceğiz.
Seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hiçbir partiye oy vermiyorum.
Oy vermiyorsun?
Nedeni biliyor musun? Ülkenin gidişatına bakar mısın yani? Neden ortada? Kime verdik? Ondan sonra ülkeyi perişan ettiler yani. Neden ortada? Ben siyasete inanmıyorum, güvenmiyorum da artık. Siyasetin benim yanımda hiçbir meşru yani kalmadı.
Mevcut durum yani kötü. Şimdi kararsızım. Dur ben sana söyleyeyim. Bu bizim arkadaş belediye başkanı iki dönem burada belediye başkanlığı yapmış bu Solhan'da. Git bak, yağmur yağdığı zaman sular çamur gibi akıyor. Hiçbir altyapı yapmamış. Nasıl güveneceğiz bu adama? Ondan sonra 2-3 senedir burada doğal gaz yapılmış mahallelerde. Affedersin, köstebek çukurları gibi her taraf çukur. Yollar yok, bir şey, altyapı yok. Orada başka konuşuyorlar, burada icraatlar başka yani. Yoksa biz AK Parti'ye veriyoruz yani ama hizmet yok. Biz AK Partiliyiz ama hizmet yok yani.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Ben bildim bileli AK Parti'ye veriyorum. Vallahi gel bana. <laughs> Vallahi bilmiyorum yani, nedeni bilmiyorum ama benim hep AK Parti'dir.
Büyük ihtimal HDP'ye vereceğim.
Neden HDP abi?
Hakkından gelirse o olur.
AK Parti.
Neden AK Parti? Ne gibi faaliyetleri var?
Vallahi güzel faaliyetleri var. Güzel var yani. Düzgündür, doğrudur. Yani iyidir, adam iyidir.
Ben HDP'liyim, Deva Partisi'ne veriyorum.
Neden abi?
AK Parti bizi perişan etti. Ya ne diyeyim baba? Eyvallah baba. Bingöl Genç'e selam olsun.
Ben HDP'ye veriyorum.
Neden HDP dayı?
Ben HDP'liyim ben. Halka çalışır, halk partisidir. Legaldir, illegal değil ki. Ha meclisi yönetiyorlar değil mi? Bunda bir suç hata var mı?
Abi Enver Dere.
Hadi başarılar.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Öyle. Canım öyle istiyor.
Hizmet yapana vereceğiz.
Hangisi hizmet yapıyor?
Belli değil daha. Bundan ben kararsızım.
Bundan memnun değilsin.
Memnun değilim ben.
Neden memnun değilsin?
Vallahi bilmiyorum. Bir abi daha akıllı.